Bugün sizlere vajinismus tedavisi ve bu tedavide kullanılan bazı yöntemlerden bahsedeceğim. Şimdi vajinismus hastalığını biliyoruz. Vajinismus hastalığı ilişki anı geldiğinde kadınlarda istemsiz ve her seferinde tekrarlayan, kontrol edemedikleri bir kasılmayla ilişkiye girememeleri, ilişkiye engel olma durumudur. Vajinismus tedavisinde genelde hastalarda davranışçı bilişsel terapi ile 2-3 saat içerisinde bu hastalıktan kurtulmalarını sağlayabiliyoruz. İlk gece ilişkiye giremedikleri zaman hastalar bunu araştırdığında karşısına vajinismus hastalığı çıkar. Vajinismus hastaları bununla ilgili araştırma yaptıklarında aslında tedaviyle ilgili pek çok formattan da korkuyorlardır. İşte parmak egzersizleri, dilatör uygulaması hastaların korkulu rüyasıdır. Aslında hastalar etkili bir kasları yönetmeyi öğrendiklerinde, kendilerini gevşetebildikleri zaman korktukları parmak egzersizi ya da dilatör uygulamalarının hiçbirinde ağrı acı hissetmediklerini gördükleri zaman zaten kendilerine güvenleri gelir ve ilişki deneyecek aşamaya da gelirler. Burada aslında bu egzersizleri yapmadan önce hastaların Kegel egzersiziyle ya da gevşeme egzersizleriyle kendilerini sakinleştirebiliyor olmaları, gevşetebiliyor olmaları ve o ilişki anında ya da bu tarz aparatları kullanırken kasıldıklarında o kasları açabiliyor olması gerekir. Bunu da gevşeme ve Kegel egzersizleriyle yapar hasta. Şimdi bizim burada esas anlatacağımız, bu videoda anlatacağımız uygulama dilatör uygulaması. Dilatör uygulaması siz de araştırırsanız internette karşınıza giderek çapları artan bu tarz aparatlar çıkar. Bunlar sert plastikten de yapılmış olabilir, camdan da yapılmış olabilir, metalden de yapılmış olabilir. Amaç aslında hastanın derin gevşeme halindeyken en küçük çaptan başlayarak yavaş yavaş çapları artan bu aparatları vajenin içerisine uygulamasıyla tedavi yöntemi gerçekleşiyor. Ama bu şu anlama gelmesin. Her hastada mutlaka dilatör, her hastada mutlaka parmak egzersizi yapılmak zorunda değildir. Burada davranışçı terapide hastalarla konuşularak eve ödev vermek yerine aslında seans sırasında hastanın korkmadığı, hastanın yapabildiği hangi yöntem varsa, hangi egzersizler varsa o egzersizlerle gidilerek bu süreci aşması sağlanır. Ben burada hastanın dilatörü uygulayabildiğini, nefes ve kegelle gevşemeyi sağladıktan sonra, kasları yönetmeyi sağladıktan sonra dilatör yapabildiğini düşünerek bunu anlatıyorum.
Dilatörde en küçük çaptan başlanır. Bu şekilde bir tutma aparatı olabilir. Böyle yerleştirdik ve kilitledik. Hastanın kendi uyguladığı aparatlarda temiz bir şekilde sabunla yıkayıp kurutması uygulamadan önce yeterlidir. Dışına herhangi bir prezervatif tarzında bir şey geçirmesine gerek yoktur. Ama mutlaka kayganlaştırmak için jel uygulaması lazım. Önce en küçükle başladı. Kegel egzersiziyle kaslarını hareket ettirmeye başladı. Kendi kontrolünde sıktı ve bıraktı. Ve yine en rahat pozisyonda sırt üstü yatarken bacakları yana doğru açık bir şekilde bu aparatı kendisine önce yaklaşık 1 santim 2 santim girecek şekilde dokundurur. Ondan sonra Kegel yaparak yavaş yavaş ilerleyebiliyorsa yavaş yavaş ilerler. Eğer hastada kasılma olduysa hasta bunu bir basınç hissiyle anlayabilir. Enfeksiyonu varsa yanmayla orada bir anormallik olduğunu anlar. Eğer Kegel'le kendini rahatlatamıyor, bu basıncı yok edemediyse bu aparatı çıkartır. Bunu her gün düzenli uygulaması bir 10-15 dakika çalışması gerekir. Ne zaman ilk aparatı çok kolay yaptı, ondan sonra bir sonraki derken çapları artan bu dilatörleri aşama aşama uygulamaya geçer. Dediğim gibi bu tarz uygulamalar davranışçı terapide vajinismus tedavisinde özellikle hızlı tedaviyi sağlıyorsak seans sırasında doktor gözetiminde yapılırsa daha hızlı başarı sağlarız. Hastaya bunları gösterdik, anlattık ve eve gönderdiğimizde hasta bunları gördüğünde ürkebilir, kaçabilir. Zaten vajinismus hastalığı erteleme hastalığıdır. Bu yüzden hastaya göre tedaviyi değiştirmek, hastaya göre tedaviyi seçmek ya da ilerleme hızını belirlemek en önemlisidir. Her hasta bunları yapmak zorunda değil, başta söylediğim gibi. Ama yapabildiğini düşündüğüm hastalar için en azından böyle bir uygulama var ve bu uygulamada da hasta başka yöntemler değil de bunu tercih ediyor, bunu uygulayabiliyorsa bu şekilde kendi kendine nefes ve Kegel egzersizi yaparak ya da farklı gevşeme yöntemleri uygulayarak Kegel eşliğinde küçükten büyüğe kadar bu aparatları uygulayıp vajinismus tedavisini de kullanabilir.
Kegel egzersizinden kısaca bahsetmek istiyorum. Kegel egzersizi vajinismusta kasların hakimiyetini öğrenmesi için hastaya verdiğimiz bir ödevdir. Ama biz bu Kegel egzersizini özellikle yeni doğum yapmış bir kadında kasları tekrar eski haline getirmek, oradaki dokunun sıkılığını sağlamak için de veriyoruz. İleri yaşta idrar kaçırma şikayeti olan kadınlarda tedavi amaçlı da uyguluyoruz. Teşekkürler.